Allah'ın cenneti çok azdır bize, şükür Müslümanız ya olmasaydık. O yüzden bu dünya dilbazdır bize, şükür Müslümanız ya olmasaydık. İstediğin kadar nefsini kandır. Kulu aldatanın sonu hüsrandır. İman sonra gelir, evvel insandır. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Ne davamız belli ne niyetimiz. Hani örnekti bize Gül Efendimiz. Ahlakı yok ama kalbimiz temiz. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Gelin şu İslam'ı bir pay edelim. Ameller hep riya, ya hay edelim. Nefse uyduralım, hep zayi edelim. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Hile hurda dersen işimiz bizim. Kul hakkı ararsan aşımız bizim. Para denen put mu başımız bizim. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Domuz eti haram asla yemeyiz. İnsan eti dersen doymak bilmeyiz. Kamu hakkı, kul hakkı ayırt etmeyiz. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Şeytan düzeninde olmuşlar dansöz, sosyal hesabında İslam'dır her söz. Bilmem bir bedende bu kaç tane yüz. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Bir ayda dökülen yollar yaparız. Vergiden düşürür, hayra sayarız. Kaktüsü boyar da gül der satarız. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Müslüman zulümden taraf mı olur? Desinlere yaptım, israf mı olur? Çıkara harcanan masraf mı olur? Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Adaleti tutacak elimiz yoktur. Zalim karşısında dilimiz yoktur. Bencillikten başka dinimiz yoktur. Şükür Müslümanız ya olmasaydık.
İslam ki her işte liyakat ister. Sorarlarsa sen de hizbini göster. Kaç yetimin hakkı bir Nemrut besler. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Dünyayı versen de birazdan geçmez. Kur'an'ı okuruz boğazdan geçmez. Helali beğenmez, haramdan geçmez. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Allah'a varmayan bir secdemiz var. Cennette tapulu çok yerimiz var. Gavurdan besbeter bir halimiz var. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Hangimize Allah en güzel yardır? İçimizde Resul ne kadar vardır? Sakın yaşantına deme İslam'dır. Şükür Müslümanız ya olmasaydık. Şükür Müslümanız ya olmasaydık.